Merhaba saygıdeğer dostlar. Bugün çok ilginç bir gitarın perdelerini çakmak için önce perde söküm işlemini yapacağız tabi. Bu gitar arkadaşlar no name bir gitar. Ama belli elle yapılmış. Tom Anderson'ı hatırlatan biraz dar bir klavyesi var. Çok hoş, sağlam bir gül ağacı var. Bunun sahibi Alper. Bu da başka Alper. Yani o aynı Alper değil. Bu Alper başka Alper. Ama çok iyi bir gitarist. Harikulade bir insan. O gitarları bu adını söylemediğimiz, adı gerek olmayan tellerden kullanarak arkadaşlar şey taktırmış, perdeleri eritmiş. Çok gitar çalan, devamlı pratik yapan bir arkadaşımız. Biz şimdi buna Hosco'nun Extra Hard Medium perdelerini takacağız. Çelik fret takmayacağız. Çelik fret tonları değiştirdiğine inanıyorum ben. İşlemesi de zor ve alet edevatı da çabuk eskitiyor. Çelik fret bir gün deneriz umarım bir gitara. Ama şu an onu kullanmıyorum. Kullanacağımız perdeler Hosco'nun perdeleri. Japon malı. Ben Hosco'nun bütün ürünlerinden arkadaşlar memnunum. Gayet iyi. Solo Müzik Ankara sağ olsun getiriyor. Ben jumbolarından da aldım. Ve medium jumbolarından da aldım. Buna medium takacağız. Tam bir Fender kafası olsun diye. Bir de 9.5 radyusa getireceğiz. Perdesi de orada dursun. Havyamızın ısınmasını bekliyoruz. Havyanın ucunu törpüledim arkadaşlar. Törpüyle de kaymasını engelliyoruz. Hem daha iyi penetre oluyor. Isıtmadan perdeleri çıkarırsanız arkadaşlar klavyeyi parçalarsınız. Gördüğünüz gibi bunu çıkarıyoruz. Adı lazım olmayan teli kullanmanın bedelleri.
Kolay gelsin başkan.
Buyur, buyur gel.
Ne yapıyorsun, iyisin?
Vallahi ne yapak? Tamir yapıyor, video çekiyoruz. Gel. Arkadaşım Hünkar. Gel.
Tamam sen şey yap. İşini yap.
Yok yok ya gel.
Gideceğim ben. Dükkan boş.
Niye ya? Ha tamam.
Hadi kolay gelsin.
Tamam, teşekkür ederim. Kendine iyi bak.
Hünkar da çok iyi biri. Ayvalık'ta yeni kitapçı açtı. Gördüğünüz gibi yapıştırıcılar bırakıyor. Şöyle başı düz olan şeyi kenarlarından tutturup bakın kaldırmak suretiyle. Bu gitar el yapımı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bazı el yapımı olduğuna dair ibareler var. Şimdi el yapımı gitarlarda arkadaşlar ufak tefek böyle şeyler olur. Yani makine gitarlarında olmayan problemler olur. Kim onları beğenmez. Ben beğeniyorum. Bakın yeterince havaya ısınmış. Hemen alttaki yapıştırıcıyı kabarttı. Çok güzel bir boyası var. Transparan lacivert. İlerleyen bölümlerde görürsünüz. Dikkatli çıkarmak lazım perdeleri. Şöyle yaparak arkadaşlar geri kenardan çıkan küçük parçaları şey yapıp buraları, kenarları biliyorsunuz Japon'la tahkim ediyorum. Abanoz da çok güzel oluyor. Abanoz çok bambaşka bir ağaç. Abanoz klavyeyle çalışmak mekanik olarak çok iyi. Yani perdeyi söküyorsunuz, çakıyorsunuz, çat diye giriyor. Mesela burada birçok arkadaşım ben de perde çakma işine gireceğim diyor da o iş o kadar öyle kolay değil yani. Bu şeyin ucunu törpüleme işi çok iyi oldu. Bakın bu perde tamamen arkadaşlar erimiş. İşte gördüğünüz gibi çıkıyor. Tamam.
Sanırım boncuk tutkalı kullanmış. Isıdan çok çabuk bırakıyor. Tight bond kullanıyoruz. Aslında boncuk tutkal da kullanılır. Perdelerin kenar işçilikleri çok iyi. Tamamen yuvarlanmış. Yani işlem gördüğü ya da iyi bir gitar olduğunu gösterir. Şunu kendim yaptım. Bu da bir arkadaşlar şey mengenesi. O sütunlu matkap mengenesi. Sırf bu iş için aldım. Çünkü mengenenin altına dokunuyor şey. Sapın kenarı. Ortalarda biraz kalkma var. Perdelerin yani şeyin radyusuyla perdelerin radyusu tutmuyor. Kenara sağa sola çekerek çıkartmaya çalışırsanız arkadaşlar parçalarsınız. Ağacı da parçaladınız mı hiçbir gereği kalmaz. Bakın şöyle bunun başıyla şöyle bastırdığım an hepsi yerine oturuyor.
Akşama Arda'yla kızına diyeceğim ki, ulan diyeceğim, 40 yılda diyeceğim, gelecek diyeceğim, insan diyeceğim, bir pasta alır, bir kola alır, şeye gider. Ama diyeceğim, biliyordu dedenin yine alıp diyeceğim.
Gül ağacında arkadaşlar çok çalınmış ama çalındıkça bakım da görmüş. Bakım biraz yıpranmalar var. Ama iyi bir ağaç. Çok güzel bir ağaç kullanmışlar. Çok güzel bir sap. Sadece kafa kısmının ucunu kırmış arkadaş. Oraya da yuvarlamış, bir garip duruyor. Bu hoşuma gitmedi yani, bu kalitede bir tuhaf duruyor.
Arabaya mı? He? Pazarda. Yarın.
Bunu tam 9.5'a yuvarlayacağız arkadaşlar.
Kemik.
Kenar kısımlarında çok iyi bir işçilik var. Tam perdelere oturtulmuş. Çok güzel de kenarları törpülemiş. Çok güzel olmuş yani. Törpü bu eşiğini de pirinç yapacağız. Malmsteen stili. Her şey çok pahalı. Törpüsüne aldım arkadaşlar. Dünya paraya. Lan nasıl geçiniyor bu asgari ücretler? Ne yapıyorlar ben anlamıyorum yani. Evden dışarı çıkmıyorlar herhalde.
Bizim gibi sanat sepet işleriyle uğraşanlar arkadaşlar rezalet ya, hiçbir şey alamıyoruz ya. Eskiden bir overdrive distortion pedal 300 lira, 200 lira. Böyle iyi kallavi pedallar 700-800 liraydı. Şimdi 3000 lira.
Soğuktan sonra
O radyalim drive'ları vardı bende. Servet taşıyormuşuz ayağımızın altında. Hemen onu yerden kaldırdım yani.
Çobanın aynısı var ya. Olsun daha var bir ay. Koy çocuğun arasına
Fender'in Squier gitarları ne kadar olmuş ya.
Ben bunu aldım diye bekletme.
O gitar o fiyat yani olur mu ya?
Burada yapar. Abi bu sene kadar soğuk görmedim.
Zaten manevi olarak sanatçıların üstünde büyük yük vardı. Şimdi maddi olarak da yük var. Yani bir sahneye çıkacak bir ekipman kurmak nereden bakarsan 10 bin lira, 12 bin liradan aşağı tutmuyor artık. Gitarı, pedalları, bilmem nesi. Bir akustik veya klasik için konuşuyorum. Ayağının altında bir prosesörü, bir akustik gitarı böyle, kablosu, kendi mikrofonu falan dedim mi dünyayı tutuyor yani.
İyi akşamlar. İyi akşamlar Bedir abi. Sağ ol abi.
Video çekme işlerini arkadaşlar akşama bırakıyorum. Bazı seriler arada atlamalar oluyor. Kusura bakmayın yani. Merak ettiğinizi biliyorum ama ne yapayım ben de.
Senin üzerine bassaydın yerine.
Öğrenciler geliyor. Bir şeyler soranlar oluyor. Anında yapılması gereken tamirler oluyor. Onları yapıyoruz. Yoksa ben de isterim böyle ne güzel o atlamalı, hızlandırmalı videolar çok izleniyor yani. Bunu mesela hızlandırmalı yapabilsek 1 milyon, 2 milyon, çünkü o zaman dil problem olmuyor. Bunların da bir arkadaş yardımcı olacak. Hızlandırmalı videolarını yapacağız bunlar.
Devlet hastanesi olduğu için bu talebeden para alınmıyor.
Şu ortada biraz kalkık gibi. Isının
Sağlık kurulu diye.
Yanına almadım. Ama gidersen nasıl dahil yapıyormuş, parası ödüyor. Ben onu söyledim. Sağlık kurumuna dahil etti onu. Öyle yapmışlar.
Gördüğünüz gibi paramparça olmuş.
Sağ.
Gitar çalınmaktan perdeleri erimiş.
Ne diyor? Bana gittim. Adam sen. Abi. Ondan anlamadım. Uğraştı. Uğraştı. Sen 4 taksisi alıyor, 5 lira para diyor, çekiyor. Dedim bana bak, dedim sen bunu yapayım demeyeceğim lan dedim, poşet ver, onu ver, bilmem ne lan bu dedim. Yok. Öyle yapmıyor. Yok, sen pilavını olmuyor. Geçen 40 lira çöpe attım ondan. Hadi gel, kompost alıyor. Olmaz o. Pide alırken kendi parasını veriyor. Oraya gitti mi benim değil diyor. Oğlan büyük. Öyle bir şey yok. Dedim alma boşa dedim. Aa, onu söylesene. Evet, tamam. Aynen. Ya.
Gördüğünüz gibi.
Hasan istediğim niye getirmedin demiş söyledim bana. He? Akşam niye söyledi söyleyeyim. İki sigara, bir kola, bir şarap temizleyeceğim götürmedi yenge. Allah bunu sen. Yemin ederim bunu sen. Ben de vallahi Ben diyeceğim yenge gittim diyeceğim Şam'dan gittim, Duran'dan gittim aldım yenge diyeceğim gidiyorum yenge buraya. Beş kere aradım diyeceğim.
Gitarların arkadaşlar şeylerini seçerken, perdelerini seçerken çalım biçimi, efendime söyleyeyim çaldığınız tarz çok önemli.
Ne oldu kız?
Ve gitar restore ederken arkadaşlar bunları değiştirmemelisiniz yani. Mesela adamın elinde 72 Fender var, bilmem ne var. Gitmiş jumbo perde çakıyor. Ya beğenmiyorsan o gitarı sat. Sat birine, ver gitsin. Niye orijinalliğini bozuyorsun? Çünkü o para ediyor yani. O milli bir servet. Senin olabilir. Git kendine bir tane jumbo fretli gitar yaptır. Türkiye'de çok değerli ustalar var yani. Silah gibi yaparlar. Niye bozuyorsun gitarı ya? Ver onu birine, öyle çalsın. Ben gördüm ya koleksiyonluk gitara efendim ben tonunu yaz. O gitar gitar diye anlatabiliyor muyum yani sadece? Fender alıyor. Single manyetik. Diyor ki bu dip gürültüsü yapıyor. Buna bunu takayım. Ya niye aldın o zaman onu ya? Senin gitarın o değil. Humbucker'lı Fender'ler de var. Ondan al. O manyetiği söker, bu manyetiği takar. Hiç hoş işler değil yani bunlar. Koleksiyonluk gitarlar arkadaşlar dokunulmaz, modifiye yapılmaz ya. Ben görüyorum Mercedes arabanın jantını değiştiriyor. Araba bitiyor ya. Tam bir bütünlük içinde tasarlanmış. Biliyorsunuz Mercedes'in efsane tasarımcı Bruno Sacco. Adam oturmuş her şey öyle yani, bir şeyini değiştirdiğin zaman anlıyorsun ya. İnanılmaz.
Ben gitmiyorum. Siz her zaman gidiyorsunuz oraya.
Fender gitar istiyorsan da Fender al. İstemiyorsan başka var. Mesela o şeyin ESP'nin Ron Wood Telecaster tipinde ama Telecaster tonunda bir gitar değil. Git onu al. Ne istediğini bilmemek çok büyük sorun. Ne istediğini bilmemek gitar ustalarını da çıldırtır. Kültürlü olmalısınız arkadaşlar bu konuda. İnternette sınırsız kaynak var. Sınırsız. Forumlar var. Mesela Gitarizm'in blogu var. Oraya okusanız var ya neler öğrenirsiniz. Türk Rock Forum var. Onları okuyun, neler öğrenirsiniz.
Ama en ufak bir şey bile hemen sormayın, biraz kendiniz araştırın ya. Araştırma yapmayı öğrenmezseniz hiçbir şey öğrenemezsiniz ki. Ben bazen işte özel ders alıyor çocuklar. Ben üzülüyorum çünkü üniversiteyi kazandıktan sonra özel ders diye bir şey yok arkadaşlar. Kendin kitaptan ders çalışmayı öğrenmelisin. Er ya da geç. Ne kadar erken öğrenirsen o kadar kâr. Üniversitede başladın mı o iş olmuyor. Ortaokul yıllarında kendi kendine bir kitaptan nasıl bir şeyler öğrenilir? Bunu öğrenmen lazım. Ya o abi videolar var. Ya tamam video çok güzel videolar da vardı. Kitap arkadaşlar bir editörün elinden geçer, düzelticinin elinden geçer. Bir kitap daha güvenilir kaynaktır. Tabi videolar da güvenilirdir. Videoda ileri geri sarmaktan inanın şey yapmak, kitaptan bakmak daha efektiftir. Videonun da kendince avantajları var. Ama kitap her zaman daha kullanımı bazı yönlerden daha iyidir. Hemen o sayfasını açarsın, buraya bakarsın, karşılaştırma yaparsın. Kitaptan ders çalışmayı öğrenmelisiniz. Kitaptan ders çalışmayı öğrenmeyen üniversitede oturur ağlar. Ha, üniversite derslerinin videosu da yok. Kitap var. Kitapta da bazı kitaplar, yabancı kitaplar almanızı öneririm. Yabancıların kitapları süperdir. Çünkü onlar hocalar işte laf olsuna yazılmış kitaplar dedi. Kusura bakmasın. Bizim üniversitedeki hocaların kitabını önüme koyun. Ben şöyle bir bakayım. İsterseniz İngilizce yazılmış olsun. Anlama, her türlü iddiaya varım, anlamazsınız yani. Bir yabancı kitap da bir yerli kitap koyun önüme ve üstünü kapatın ve İngilizce olsun ikisi. İsterse ikisi de Türkçe olsun. Ben hemen anlarım. Kaliteden belli. Biri anlatmak için yazıyor, biri hava basmak için yazıyor. Üniversite hocaların şey olur. Girer ilk derse. Siz bu dersten zor geçersiniz. Niye anlatıyorsun lan o zaman? Niye giriyorsun derse? Bizimkiler hava basmak. Yaptığı da hiçbir şey yok ha. Evde kabadayılık yapan baba gibi evdekileri döver. Dışarı gider dayak yer. Dışarıda hiçbir özelliği olmaz. Hiçbir ağırlığı olmayan profesörler. Dersten çıktıktan sonra vasıfsız adam olanlar. Biliyorsunuz Twitter'da birkaç hesap çok güzel peşine düştü. Adam tez yazdırtıyor ya. Doktora tezini başkasına yazdırtıyor ya. Ve bu adamlar profesör oluyor gün gelince.
Parayla yazdırıyorlar ya.
Yo, sonradan buldum.
Adamın yayını yok, hoca oluyor. Yayının yok senin ya. Ya o zaman seninle beni ayıran şey senin biraz benden önce doğmuş olman. Bu kadar. Türkiye'de en büyük sorunlardan biri o. Bazı adamlar var. Bizim üniversitemizde bir hoca vardı. <laughs> Adam bütün üniversiteden fazla yayın yapıyordu ya. Toplamından. Adamı da tabii ki hiç sevmiyorlardı.
Kargo parası
Adam bırakın bütün şeyden değil, bütün üniversitenin toplamından fazla şey yazıyordu. Hele Çukurova Üniversitesi'ne gittiğimde ne adamlar gördüm. Adamlar ne hocalar vardı ama aynı katta başka hoca hiçbir yayını yok. O da profesör, o da profesör. Standart yok yani.
Ben benim
Şeyden önemli şey standarttır. Mesela ben Japon gitarlarını onu severim. Mesela bir Japon gitarı alıyorsanız belli bir fiyat aralığında belli bir standardı vardır. Malzeme kalitesi, çalım kalitesi, ses. Ama Amerikan malı gitarlar tam güzel ama biri birini tutmuyor. Tutmuyor yani. Tutmuyor. Kötü değil ama standart yok. Bizim Türk malları da öyle. Bazen bir üretir Avrupa'dan ürün alır. İkinci seriden mal alırsın, yok, boş. Ben inşaat sektöründeyim. Mesela bu tel makaslarında, tel kerpetenlerinde çok şikayetçiydi ustalar.
Ver bana bir daha da yatırayım yarın ineyim bakayım. Mesajın gelmesini bekliyorum.
Eski kalitenin kalmadığını söylüyorlar.
Dolduracağım bir.
Ama Alman malı olan hala aynı kalitede.
Ne oldu
Bu son perdeyi de
105 lira verdik, 100 lira verdik. 500 lira gene verdik lan. Gene 500 verdik lan. Kafesle beraber. 150 lira ver.
çok iyi arkadaşlar yerleştirilmiş yerine. Çok güzel işçiliği var.
Bugün yolladık gene. Geldi.
Helal olsun yani, bunu yapan usta ustaymış.
Adam aldı neyse ne ya.
Adammış yani.
Yavru hacı yine gidiyor yavru.
Ne bileyim söylemiştim sana.
Çıktı. Perdeleri söktük arkadaşlar. Sapı boşaltacağım. Sapı boşalttıktan sonra bir tesviyesine bakacağım. Önce şu çatlakları bir onaracağız. Ondan sonra devam edeceğiz. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Müzik dolu günler dilerim.
Kömür geldi mi?